Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Dead City'nin 3. bölümünü didik didik etmeye geldim. Hatta bu videonun sonunda 4. bölüm fragmanının da bir ön analizini bulacaksınız. O yüzden sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın ki hiçbir detayı kaçırmayın. Bu bölümde beni en çok sarsan ve düşündüren şey hanımefendinin Hershel üzerindeki o akıl almaz etkisi oldu. Geri dönüşlerle bize o kadar ustaca bir manipülasyon izlettiler ki kadın resmen çocuğun beynine girmiş, onu annesi Maggie'ye karşı kışkırtmak için elinden geleni ardına koymamış. Sen de benim gibi yalnızsın, annen seni anlamıyor, sana destek olmuyor gibi laflarla o masum çocuğun zaten yaralı olan ruhuna zehrini akıtmış. Odasının kapısını açık bırakması, misafirsin, özgürsün demesi hepsi o ince planın bir parçası ve Hershel o genç dimağ bu tuzağa adım adım düşüyor. The Walking Dead evreninde çocuklar ya çok saf olup başımıza bela açıyor ya da Judith gibi erkenden olgunlaşıp hayran bırakıyor. Hershel ise tam arada kalmış, potansiyeli yüksek ama bir o kadar da kırılgan. Çizgi romanlarda da Hershel'ın büyüyünce sorunlu bir karaktere dönüştüğünü görmüştük. Dizide sanki o yoldan gidiyor gibi. Bu kasıtlı bir senaryo tercihi evet ama izlerken insanın içi acıyor. Peki bu manipülasyonun doruk noktası neydi? Hanımefendinin Hershel'ı Manhattan'ın o nefes kesen manzarasına çıkardığı an, o an çocuğun şehre ve kadına olan hayranlığının mühürlendiği andı. Gelecekteki projesi için ilham almasıymış. Vay be, bu kadın neyin peşinde, Hershel'ı ne için kullanacak? Acaba Hershel tamamen annesine sırt mı dönecek? Bu sorular bölüm boyunca aklımdan çıkmadı. Negan tarafına baktığımızda ise adam yine bildiğimiz gibi. O ahlaki kodu, çocuklara dokunulmazlığı ilkesi yine ön plandaydı. Hırvat'la olan konuşmasında orada bir çocuk olduğu için o insanları kurtardın, çocuğu öldürmezsin demesi çok manidardı. Negan'ın bu yönü onu her zaman ilginç kılan detaylardan biri ve bir kez daha evrenin garip bir cilvesiyle Negan kendini Hershel'ı kurtarırken buldu. Bu kaçıncı oldu sayamadım. Sanki senaristler illaki Hershel ile Negan arasında bir bağ kurmaya çalışıyorlar ama çocuk hala annesinin tarafında, Negan'a karşı mesafeli. Ama her seferinde Negan'ın onu kurtarması belki bir gün çocuğun Negan doğru yol olabilir mi diye düşünmesine sebep olacak mı merak konusu. Hırvat demişken onun da geçmişine dair yeni kırıntılar öğrendik. Meğer bizimki Negan'dan kaçtıktan sonra ta Hırvatistan'a gitmeye çalışmış, bir tekne bulmuş ama kader onu yine Amerika kıyılarına, New York'a atmış. Virginia'dan yola çıkıp Avrupa'ya gitmek isterken kendini Manhattan'da bulması. Daryl'ın Avrupa'ya gidiş hikayesi bile daha mantıklıydı sanki. Ama bu detay Hırvat'ın karakterine bir derinlik katıyor, onun da bir zamanlar farklı hayalleri olduğunu gösteriyor. Şimdi ise hanımefendiye körü körüne hizmet ediyor. Çünkü kadın onun hayatını kurtarmış. Negan'ın Hırvat'ın güvenini yeniden kazanmak için parktaki askerlere yardım teklif etmesi de tam bir strateji dehası olduğunu bir kez daha kanıtladı. Maggie ve grubuna gelince Central Park onlar için tam bir cehenneme dönüştü. O devasa park kıyamet sonrası daha da vahşileşmiş, adeta bir orman olmuş. Zombilerle çevrililer, New Babylon'dan kalan askerler birer birer ölüyor. Ki bu zaten beklenen bir şeydi. O askerler resmen harcanmak için oradaydı. Parkta karşılaştıkları o yeni ayinler düzenleyen zombileri koruma kalkanı olarak kullanan grupse tam bir sürpriz oldu. Liderlerinin dışarıda zombilerden daha kötü şeyler var demesi tüylerimi diken diken etti. Acaba Hırvat'ın grubunu mu kastediyordu yoksa ilk bölümde duyduğumuz o kükremenin sahibi olan yeni bir yaratık mı? Fragmanda o dev ayıyı görmüştük, sanırım o daha kötü şeylerden biri de o olacak. AMC'nin bu sürprizi fragmanda harcaması biraz üzdü ama yine de merakla bekliyorum.
Bu yeni grubun bir üyesini, genç bir kızı kurban etme ritüelleri ise gerçekten ürkütücüydü. Herkesin bir ağızdan inlemesi, kadının taşı alıp kızı öldürmesi, kalbini sökmesi. İzlerken hem gerildim hem de midem bulandı. The Walking Dead evreninde ne kadar farklı ve acımasız gruplar olabileceğini bir kez daha gördük. Ginny'nin gizlice sakladığı silahı Hershel'ın bulması da önemli bir detaydı. Ginny o silahı Negan'ı öldürmek için saklıyordu ve Hershel'ın bunu fark etmesi Ginny'nin planını suya düşürebilir. Belki de Hershel bu bilgiyi Maggie'ye uçuracak ve olaylar iyice karışacak. Bölüm genel olarak biraz yavaş tempodaydı. Parkta sakin bir yürüyüş gibiydi diyenlere katılıyorum. Özellikle Maggie ve Negan'ın hikayeleri pek ilerlemedi. Maggie parkta debelenip durdu, Negan ise Hırvat'ın güvenini kazanmaya çalışmakla meşguldü. Bölümün asıl olayı Hershel'ın motivasyonlarını ve hanımefendi tarafından nasıl manipüle edildiğini anlamaktı. Ve hanımefendinin Hershel'dan ne istediğini tam olarak öğrenemedik. Annene döndüğünde yapmanı istediğim şeyler olacak dedi ama ne bunlar henüz bilmiyoruz. Maggie'nin ikinci bölümde bulduğu mendilden sonra dumanı ve işaretini gönderenin kim olduğunu anlaması da önemliydi. Şimdi bir şeyler yapmak, bir takdir kazanmak zorunda. Peki ne yapacak? Acaba Hershel bu sezon ölecek mi? Böyle bir trajedi Maggie için çok sarsıcı olurdu ama sezonu da unutulmaz kılardı. Negan'ın da bir sevdiğini kaybetmesiyle birleşince ortaya gerçekten etkileyici bir final çıkabilirdi. Sadece bir teori tabii. Bu bölüme notum 10 üzerinden 6. Önceki bölümler 7,5-27 civarındaydı. Bu biraz yavaş kaldı ama yine de gelecek için umut vaat eden noktalar vardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Hershel'ın geleceği ne olacak? Hanımefendinin asıl planı ne? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.